Yatırım Finansman. Yatırım Finansman.
Hocam merhaba.
Merhaba Çağlar, selamlar herkese.
Selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim Çağlar'cığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İkinci çeyrek bilançoları gelmeye başladı biliyorsunuz. Bunlarla ilgili bir değerlendirme videosu çekmek istedik. Dilerseniz Tofaş'la başlayalım. Bilançosu ile ilgili bizlere ne söylersiniz?
Şimdi tabii 2023 ikinci çeyrek bilançolar geliyor. Tabii iyi gelen bilançolar var, beklentinin altında kalanlar var. Bilanço ve gelir tablosu analizi çok tabii detaylı yapılması gereken bir analiz. Biz sadece böyle burada yatırımcıların kısaca bakması gereken, özellikle gelir bilanço analizinden ziyade gelir tablosunda kısaca bakması gereken belli rasyolara bakacağız. Yani çok detaylı bir analiz yapma zaten burada şansımız yok kısa sürede. Ama en önemli gelir tablosundaki kalemler nelerdir? Nasıl mukayese edilmelidir? Bazı temel rasyolar nelerdir? Onlara kısaca bir bakacağız. Şimdi tabii Tofaş'la başlayalım dedik. Şimdi tabii burada gelir tablosundaki temel kalemler var burada terminal üzerinde Tofaş'ın. Şimdi tabii 2023 birinci yarı yani ikinci çeyrek bilançosu gelmiş oldu. Bunu ne yapmamız lazım? 2023 6 aylık bilançoyu 2022 yani bir önceki yılın aynı dönemine ile mukayese etmemiz lazım. Yani 2023 6 aylık gelir tablosunu veya bilançoyu 2022 6 aylıkla mukayese etmemiz lazım. Tabii ki bir önceki çeyreğe göre de mukayese yapılabilir ama şimdi biz burada geçen yılın aynı dönemine göre bakacağız. Gelir tablosundaki temel kalemler ne olmuş? Bazı temel rasyolar ne olmuş? Önce tabii ki gelir tablosunda herkesin bildiği üzere neyle? Satışlarla başlanıyor değil mi gelir tablosu? Şimdi bakıyoruz Tofaş'ın işte burada gözüküyor zaten. 2023'ün 6 aylığında satışları yaklaşık 42.9-43 milyar TL. 2022 6 aylıkta 26.6 milyar TL'ymiş. Yani 26.6 milyar TL'den 43 milyar TL'ye çıkmış satışları. Yani kabaca satışlarında burada ciddi bir %60 artış var. Evet, şimdi satışlardan sonra brüt kâra geçelim. Brüt kârı nasıl buluyorsunuz değil mi? Satışlardan satışların maliyeti veya satılan malın maliyeti düştüğünüz zaman şirketin brüt kârı kalıyor. Tofaş'ın da brüt kârı işte burada görüyoruz. 2022 6 aylıkta 4,5 milyar TL'den 2023 6 aylıkta 8.9 milyar TL'ye yükselmiş. Yani %97 kabaca 96-97 brüt kârda bir artış var. Tabii ki satışlarda %60 artış vardı. Brüt kârdaki artış satışlardan daha fazla. Niye daha fazla? Demek ki satılan malın maliyetindeki Artış satışlardan daha az olduğu için şirketin brüt karı daha fazla artmış satışlarına göre. Satılan malın maliyetindeki artış satışlara göre daha az. Bunun sebebi bu. Bu iyi bir şey tabii ki. Ondan sonra şirketin işte biliyorsunuz brüt karından sonra faaliyetle ilgili giderleri var değil mi? İşte bu faaliyetle ilgili giderleri düştüğünüz zaman nedir bu faaliyetle ilgili giderleri? Satış, pazarlama, dağıtım giderleri, genel yönetim giderleri olur. Ondan sonra araştırma, geliştirme giderleri olur. Bunlar faaliyetle ilgili giderleri. Faaliyetle ilgili giderlerini düştüğünüz zaman işte bu operating income dediğimiz bir şirketin en önemli kar rakamı aslında. Nedir bu? Faaliyet karı, yani esas faaliyet karı kalıyor. Çünkü niye önemli bir şirketin esas faaliyet karı? Çünkü esas işinden yarattığı kar rakamı. Bundan önceden de bahsetmiştik. Tabii ki burada dediğim gibi esas faaliyet karı bu terminalde de düzeltilmesi gerekiyor. Yani bizde gelen gelir tablosunda işte esas faaliyetlerden diğer gelir ve giderler var. Bu diğer esas faaliyetlerden diğer gelir ve giderlere göre düzeltilmesi gerekiyor. Zaten bunu terminalde ona göre düzeltiyor. Şimdi bakıyorum bu esas faaliyet karına, bir şirketin dediğim gibi en önemli kar rakamı. Bu esas faaliyet karı da 2022'de 3,5 milyar TL'ymiş. İlk 6 ay 2023'te 6,7 milyar TL'ye çıkmış. Bunda da yaklaşık %90 civarı bir artış var değil mi? Yani dolayısıyla burada hem satışlardaki artış yüksek, hem brüt kârdaki artış yüksek, hem aynı zamanda net faaliyet karındaki artışın, işte bu düzeltilmiş esas faaliyet karı artışın yüksek olduğunu görüyoruz ve birbirleriyle uyumlu olduğunu görüyoruz. Ha, tabii ondan sonra da burada bakılması gereken, tabii siz bunu yani bu dediğim gibi esas faaliyet karını gelir tablosunda görürsünüz. Yatırımcılar görürler. Ama bunu yani teknik bir şey ama dediğim gibi esas faaliyetlerden diğer gelir veya giderlere göre düzeltmek gerekiyor. Ama sizin gelir tablosunda göremeyeceğiniz, bundan ben önceden de bahsetmiştim, FAVÖK diye bir rakam vardı. Neydi FAVÖK? Bir şirketin belki en önemli kar rakamı FAVÖK. Neden çok önemli bir kar rakamı? Yani faiz, amortisman, vergi öncesi kar. Neden çok önemli bu? Çünkü yani bu şirketin serbest nakit akımı yaratma kapasitesini gösteriyor. Dolayısıyla biz söylemiştik, bir hisse değeri bulunurken değil mi? Serbest nakit akımları çok önemli. Siz serbest nakit akımlarını tahmin ederken de FAVÖK'le başlıyorsunuz. Dolayısıyla FAVÖK çok önemli bir şirket için. Burada da işte FAVÖK rakamını kabaca da işte net faaliyet karı, yani düzeltilmiş esas faaliyet karına ne yapıyorum? Nakit çıkışı gerektirmeyen amortisman ve itfa gibi giderleri geri ekliyorum. Dolayısıyla FAVÖK dediğimiz faiz, amortisman, vergi öncesi kar. En önemli kar rakamı. Ona da bakıyorum. İşte bu literatürde EBITDA deniyor buna. 2022'de 4.2 milyar TL'den İlk 6 ayda 4.2 milyar TL bir FAVÖK yaratmış. 2023 ilk 6 ayda bu da 7.19, 7.2 milyar TL'ye çıkmış FAVÖK rakamı. Buradaki artış yaklaşık %67'lik, yine burada bir artış var. Tabii ki bu da çok iyi. Ondan sonra tabii net kâra bakıyorum. Net kârı da biliyorsunuz artık. Yani sizin şirketin esas faaliyet kârından sonra esas faaliyetiyle ilgili olmayan diğer gelir ve giderler var. Ne olur bunlar mesela? Yatırım faaliyetlerinden gelir giderler olabilir. Finansman gelir veya finansman giderleri olabilir. İşte bunları ekleyip çıkartıyorsunuz. Ondan sonra vergi öncesi kar, vergiyi de ödüyorsunuz. Net kar kalıyor. Buradaki de şirketin net karının da 2022 6 ayda 3 milyardan 7.3 milyara çıktığını görüyoruz. Burada da %145 artış var. Niye net kar burada yani diğer şeye göre daha fazla artmış? Mesela işte demin söyledik değil mi? Esas faaliyet karında kabaca %90 artış var. Ama net kardaki artış %150 civarı, %145 civarı galiba. Niye burada daha fazla? Demek ki burada da finansman gelirleri daha fazla artmış. Finansman gelirleri artmış, yani finansman giderleri değil mi? Tofaş'ın azalmasından dolayı net kardaki artış daha yüksek olmuş. Yani şimdi bu şöyle kısaca bu baktığımız zaman bunlara çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. 2022 6 aylık döneme göre 2023 6 aylık dönemin. Tabii burada kabaca işte demin söyledim. Hem demin anlattığım gibi hem burada tabii şirketin brüt karının artmasından dolayı hem şirketin brüt kar marjı da artmış. Yani %17'lerden kabaca 2023 ilk 6 ayda %21'lere kadar çıkmış brüt kar marjı. Tabii net kar da ciddi bir şekilde artıyor. Net kar marjı da %11'lerden %17'lere kadar çıkmış. Nasıl buluyoruz brüt kar marjı veya net kar marjı kabaca? Yani şirket ne kadar mesela brüt kar marjı, brüt kar yaratmış, satışları ne kadar, satışlarına göre ne kadar brüt kar yaratmış. Net kar marjını nasıl buluyoruz? Şirket ne kadar net kar yaratmış, ne kadar satış yapmış. Yani mesela Tofaş'ın %17 net kar marjı var. 100 TL'lik satış yaptığında 17 TL Tofaş'a net kar, tabii ki bu vergi sonrası net kar yaratmış oluyor diyebiliriz. Dolayısıyla bunda da bir artış var. Yani temel tabii ki gelir tablosundaki temel kalemlere baktığımız zaman temel kalemlerde çok olumlu gelişmeler olduğunu görüyoruz Tofaş'ta. Tabii ki dediğim gibi çok kısa sürede bu analizi yaptık. Daha detaylı analizlerde tabii hem faaliyet raporlarını falan okunması gerekiyor. Yapılması gerekir ama biz burada çok kısa sürede yatırımcıların nelere bakması gerekir değil mi? Kısa sürede söyledik. Yani kısaca tekrarlarsak değil mi? Satışlardaki, yani gelir tablosuna baktığınız zaman değil mi? Satışlardaki artış nasıl olmuş, ne kadar olmuş, brüt kar ne olmuş? Ondan sonra çok önemli esas faaliyet karı değil mi? İşte bunu kabaca onları daha teknik sonra anlatırım. Düzeltmek lazım. Faaliyetlerden yarattığı kar ne olmuş?
Ondan sonra bunlar birbirleriyle uyumlu mu buradaki artış oranları falan. Ondan sonra FAVÖK ne olmuş şirketin ve aynı zamanda net karı ne kadar artmış bir önceki yılın aynı dönemine göre, bunlara bakmak gerekiyor.
Hocam TOFAŞ'ın karlılık ve borçluluk rasyolarını da değerlendirebilir misiniz?
Yani kısaca tabii temel olanlara, majör olanlara bakalım tabii çok oran var dediğim gibi. Mesela karlılıkla ilgili demin söyledik mesela işte aslında net kar marjını burada geçen yılın aynı döneminde %11'den %17'ye çıkarttığını görüyoruz. Aynı zamanda brüt kar marjını da %17'lerden %20'ye çıkarttığını görüyoruz. Tabii ki çok önemli. FAVÖK marjı öyle değil mi? Nasıl bulunuyor FAVÖK marjı da? Yani şirket ne kadar FAVÖK yaratıyor, ne kadar satışları var. Yani dolayısıyla yaratılan FAVÖK bölü satışlar. Onda da FAVÖK marjının da mesela geçen sene 2022 6 ayda %18,5'tan şu anda %17'lerde hemen hemen aynı koruduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şirketin karlılık rasyolarının iyi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bunları siz sektöre göre de mukayese ettiğiniz zaman daha yüksek olduğunu görürsünüz FAVÖK marjlarının, karlılık oranlarının. Ondan sonra en önemli bence yine bakılması gereken öz sermaye karlılığı değil mi Çağlar? Hep konuşmuştuk. Öz sermaye getirisi, return on equity dediğimiz nedir? Nasıl buluyorduk? Yani ne kadar öz sermayemiz var, değil mi? Ne kadar net kar elde ettik? Mesela diyelim ki bizim bir şirketimiz var. Öz sermayemiz 100 TL. Ondan sonra yıl sonunda da 20 TL net kar elde ettik diyelim. Ne olur 100 TL'lik öz sermaye ile 20 TL net kar elde ettik. Ya öz sermayenin getirisi return on equity ne olmuş olur? %20 olmuş olur. Şimdi TOFAŞ'a baktığım zaman 6 aylığa göre %120 bir öz sermaye getirisi olduğunu görüyorum. 2022 Çağlar, 2022 6 aylıkta %96'ymış. Bak bu %120'ye çıkmış öz sermaye getirisi karlılığı. Bu da çok önemli. Buradaki artış. Tabii ki yani normal hep söylüyoruz değil mi? Normal şartlar altında öz sermaye getirisinin ne olması lazım? Öz sermaye maliyetinden yüksek olması lazım ki şirket hissedarlarına katma değer yaratabilsin. Ama buradaki tabii ki %120'lik öz sermaye getirisinin öz sermaye maliyetinden rahatlıkla çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda kabaca ne diyorduk? Enflasyona göre de buna bakabiliriz değil mi? Yüksek enflasyon ortamlarında. Bunun kabaca enflasyondan da bayağı değil mi? %120'lik bir öz sermaye karlılığının getirisinin enflasyondan da yüksek olduğunu söyleyebiliriz Türkiye'deki. Aslında bizim tabii burada incelediğimiz hep rakamlar nominal rakamlar. Bunun enflasyondan yüksek olması öz Karlılığının şirketin reel olarak da ne yaptığını gösteriyor? Karlılık yarattığını gösteriyor. Yani nominal olarak tamam da reel olarak da karlılık yaratıyor. Dolayısıyla bence bu da çok önemli. Ondan sonra neye bakabiliriz borçluluk oranlarından? Net borç değil mi? Net borcu ne olmuş mesela? Bakın net borcu 2022 TOFAŞ'ın ilk 6 ayda 1.7 milyarmış. 2023 ilk 6 ayda eksi 9 milyar TL olmuş. Şimdi bu eksi ne demek? Onu anlatayım kısaca. Şimdi net borç derken nasıl bulunuyor net borç? Şirketin toplam finansal borcunu alıyorsunuz. Kısa ve uzun vadeli finansal borcunu alıyorsunuz, değil mi? Eksi nakit ve nakit benzerlerini düşüyorsunuz. Ama bu nakit ve nakit benzerleri için de teknik ama dönem varlıklar altında olan kısa vadeli finansal yatırımları da eklemeniz lazım. Çünkü dönem varlıklar altında olan kısa vadeli finansal yatırımlar da nakit benzeri gibidir. Dolayısıyla net borcu hesaplarken finansal borç, toplam finansal borç, kısa artı uzun vade, eksi nakit ve nakit benzerleri, bir de dediğim gibi kısa vadeli finansal yatırımları alıyorsunuz. Yani kabaca şöyle de desek, mesela şirketin 100 TL toplam finansal borcu varsa ama Çağlar nakit ve nakit benzerleri 100 TL'nin üstündeyse, 120 TL ise 100 eksi 120 net borcu eksi olacak. Dolayısıyla net borcunun eksi olması ne demek? Bak çok önemli. Şirketin nakit ve nakit benzerleri toplam finansal borcundan, yani kısa artı uzun vade finansal borcundan daha ne? Fazla demek. Bunu şimdi yatırımcılar tabii anlamayabilirler. Bunu eksi gördükleri zaman, yani bütün raporlarda da bu mesela net borç eksi gözükür, hesaplanır. Yatırımcı eksi gördükleri zaman gayri ihtiyari ne düşünebilirler? Bunun bu kadar borcu var diye düşünebilirler. Halbuki net borcun eksi olması demek nakit ve nakit benzerlerinin kısa ve artı uzun vade finansal borçtan daha fazla, yani şirket için iyi bir şey. Nakit ve nakit benzerlerinin daha fazla olduğunu gösteriyor. TOFAŞ'ın 2022 6 aylıkta 1.8 milyar net borcu varken 2023 6 aylıkta artık net borcu yok. Net borcundan daha fazla 9 milyar daha fazla nakit ve nakit benzeri var. Onu da söyleyelim. Bu da çok önemli. Bu da tabii şirket için önemli bir şey. Burada tabii ki bir şirketin net borcu Çağlar yüksek de olabilir ama bunu sadece net borç yüksek düşük, yani 20 milyar 30 milyar oldu diyelim. Neye göre düşük, neye göre yüksek mukayese ederken bir şey söyleyemeyiz. Neye göre bakacağız bunu? Yarattığı FAVÖK rakamına göre. Yani en önemli oranlardan bir tanesidir. Bunları daha sonra detaylı anlatacağım ama kısaca burada yeri geldi söyleyeyim. Net debt over EBITDA veya net borç bölü FAVÖK. Şirketin FAVÖK'e göre, yani yarattığı, değil mi?
Faiz, amortisman, vergi öncesi kâra göre ne kadar net borcu var? Öyle değil mi? Onunla mukayese etmemiz gerekiyor. Burada şirketin bu rakamın net borç bölü FAVÖK rakamı ne kadar düşük olursa, öyle değil mi? O kadar iyi. O kadar iyi. Dolayısıyla burada zaten tabii ki net borcu eksi olduğu için net borç bölü FAVÖK'ün de eksi olduğunu görüyoruz. Ama bu net borç bölü FAVÖK mesela 1 olması da iyi Çağlar. Ne demek biliyor musun net borç bölü FAVÖK'ün 1 olması? Yani şirket bir yıllı yıllıklandırılmış FAVÖK rakamıyla, tamam mı? Kısa ve net borcunu, kısa artı ve uzun finansal net borcunu bir yıllık yarattığı FAVÖK rakamıyla ödeyebiliyor. Bu da bir olması da iyi bir şey bunun. Hatta bunun genelde yani 2 falan, onlar da kötü değil. Tabii ne kadar düşük olursa o kadar iyi. Ama bunun genelde tabii sektörlere göre değişmekle beraber 4'ün üzeri falan riskli olduğu genelde söyleriz. Yani şöyle söyleyelim. Şirketin diyelim ki yarattığı yıllıklandırılmış FAVÖK rakamı 100 TL ama net borcu 400 TL. Yani bir yılda yarattığı FAVÖK rakamının 4 katı kadar net borcu var. O zaman artık şirket ne hale gelmiş oluyor? Riskli hale gelmiş oluyor. Burada tabii TOFAŞ'ın eksi, dolayısıyla çok iyi çünkü net borcu eksi. Ha bir de burada çok önemli borçluluk oranlarından benim baktığım faizleri karşılama oranı dediğimiz bir oran var. Aslında bu da nedir? Ya şirket ne kadar faiz vergi öncesi kar, yani faaliyet, esas faaliyet karı yaratıyor. Kabaca ne kadar faiz gideri var? Faiz giderine katlanıyor. Yani burada da bunun mesela şirketin faizleri karşılama oranının, yani EBIT to Interest Expense'in 4.49 olduğunu görüyoruz. Bir önceki yıl aynı dönemde 3.88'miş. Yani bu ne demek? Şirket faiz giderine göre 4 kat, 4,5 kat ne yaratıyor? Faaliyet karı yaratıyor. Bu da çok önemli. Bu oranın da en azından faizleri karşılama oranında, yani tabii ki yine sektörlere göre değişmekle beraber 3, 3'ün üstü falan genellikle çok iyi olduğunu söyleriz. Yani şirketin, değil mi Çağlar, bir birim faiz gideri varsa en az, değil mi, 3 birim, 2,5-3 birim faaliyet karı yaratacak. Öyle değil mi? Bir birim faiz gideri var, bir birim esas faaliyet karı yaratırsa yarattığı faaliyet karının hepsi neye gider? Faize gider. Hissedarlara bir şey kalmaz. Dolayısıyla bu oranın en az 2,5, 3, tabii sektörlere göre değişir. Bu oraların üzerinde olmasını isteriz. Dolayısıyla TOFAŞ'a baktığımız zaman hem son gelen bilançosunun kısaca burada bir analiz yaptık. Gelir tablosunun çok iyi olduğunu görüyoruz. Geçen sene aynı dönemle mukayese edildiği zaman.
Aynı zamanda kısaca bir rasyolarını inceledik. Karlılık rasyolarını ve borçluluk rasyolarına baktık. Tabii ki daha detaylı başka rasyolar da var ama onlara o kadar vaktimiz yok. Ama bayağı yine bir analiz yapmış olduk. Onların da son derece iyi olduğunu biliyoruz. Zaten değil mi, Tofaş Türkiye'nin en köklü, sağlam, iyi şirketlerinden bir tanesi olduğunu da biliyoruz.
Hocam, Tofaş'ın gelir tablosu analiziyle birlikte karlılık ve borçluluk ile ilgili temel finansal rasyolarına baktıktan sonra fiyat kazanç çarpanı ile ilgili bir değerleme yapabilir misiniz?
Kısaca yapalım. Tabii önceden de yapmıştık bunları değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam yatırımcılar izleyebilirler. Yani galiba 3-4 video önceydi, tam hatırlamıyorum. Anadolu Efes için yapmıştık. Ford Otomotiv için yapmıştık. Yaklaşık böyle bir fiyat bulabilir miyiz diye yapmıştık. O zaman da söylemiştim. Tabii ki çok yani değerleme finansın en zor konularından bir tanesi. Çok farklı değerleme metotları var. Aslında yani işte bu çarpanlarla ilgili olan değerlemeler, fiyat kazanç oranları, piyasa değeri, defter değeri veya firma değeri FAVÖK olsun. Daha böyle basit kullanılabilir çarpanlarla ilgili değerlemeler. Ama tabii ki esas bir değerleme yaptığınız zaman işte bu income based valuation dediğimiz gelire dayalı değerleme, yani işte DCF, iskonto edilmiş nakit akımları ile ilgili değerleme. Tabii bu da çok çok belli varsayımlar içeriyor. Şirketin gelecekte yaratması beklenen firmaya serbest nakit akımlarını tahmin ediyorsunuz. Onlara uygun bir iskonto oranı, yani firmaya serbest nakit akımları varken tabii ki ağırlıklı ortalama sermaye maliyetiyle iskonto edeceksiniz. Onu tahmin ediyorsunuz falan. Tabii ki onlar çok daha uzun, karmaşık değerleme metotları. Dolayısıyla dediğim gibi burada basitçe fiyat kazanç oranı ile ilgili değerleme yapabiliriz. Ama tabii ki aracı kurumların değerleme raporlarına da yatırımcılar, özellikle değil mi, yatırım finansmanda da oluyor. Onların yaptığı değerleme metotlarına da yatırımcılar bakıp analiz etmeliler. Şimdi bir bakalım Tofaş'ın neymiş geçmişte fiyat kazanç oranı, bunu anlatmıştık. Mesela burada benim yine grafikte Tofaş'ın 2005 yılından beri bak Çağlar, yani yaklaşık değil mi 18 yıllık bir fiyat kazanç oranı grafiği var. Sarı işte burada görüyoruz. Aylıkmış bu, önemli değil. Yani burada 2005 yılından beri Tofaş'ın FK grafiği var. Yani Tofaş'ın en yüksek mesela 30'ları falan görmüş. Burada görüyoruz fiyat kazanç oranı 2007 yılında. Ama ondan sonra daha çok işte böyle en yüksek gördüğü FK'sı 15, 16'lar, 17'ler falan var buralarda. Kabaca böyle bir ortalamasına baktığım zaman da 2005 yılından beri ortalamasının da 12 civarı falan olduğunu görüyorum. Şu anda da zaten 11.6. Yani bugün kaç tarih? Tabii ki 8 Ağustos, onu da söyleyelim.
2023'te 11,5-11,6 FK'dan işlem görüyor. 2005 yılından beri FK ortalamasının da burada ben onun 12 olduğunu görüyorum. Yani işte çok daha tabii yüksek rakamları da görmüş, daha düşük de görmüş ama çok böyle mesela gördüğüm zaman 5'in altında falan FK'sının kalıcı olmadığını görüyorum. Hatta böyle 6'nın 7'nin altında kalıcı olmadığını görüyoruz. Biraz daha kısa vadeli bakalım. Mesela 2021 yılından beri FK'sını olmuş Tofaş'ın. Mesela 2021 yılından beri fiyat kazanç oranı da şimdi gözüküyor. İşte bu sarıyla bu sefer. Yine 17,5-18'lere kadar falan gelmiş burada FK'sı. İşte en düşük yine dediğim gibi 6.2, 6.5'ları falan görmüş. Şu anda da işte 11,5, 11.6 FK'dan işlem görüyor Tofaş. Kısaca böyle bir şey söyleyebiliriz. Şimdi yani geçmişte neydi fiyat kazanç oranı, şu anda ne? Bundan sonra nerelerde FK oranı olabilir, çarpanı olabilir? Ona bir böyle bir kısaca tahmin yapmak için söyledik. Şimdi bakıyoruz Tofaş'a. Şimdi bak sermayesi ne kadar Tofaş'ın? 500 milyon TL. Bu ne demek 500 milyon TL olması? Yani toplam hisse senedi sayısı da 500 milyon adet. Şu an işte cari FK'sının 11.6 olduğunu söyledik. 2005 yılından beri ortalamanın 12 olduğunu söyledik. 2021 Kasım'dan beri ortalama 10,5'muş. En yüksekte 2021 Kasım'dan beri 17,5, en düşükte 6,5'u görmüş. Tamam. Dolayısıyla şimdi burada önemli olan, demin karlılık rakamlarını inceledim. Tofaş'ın FK'yı değerlendirirken burada tabii ki büyümeyle, değil mi? PEG diye bir rasyo vardı Çağlar, değil mi? Bunu anlatmıştık. Price Earnings Growth. Yani net kârdaki büyüme oranlarıyla beraber değerlendirmek lazım diye. Dolayısıyla bunu da işin içine katmak için, burada büyümeyi de işin içine katmak için, yani ben 2023 yıl sonu Tofaş ne kadar bir net kar getirebilir? Onun bir tahminini yapmaya çalışacağım. Yani yapmaya çalışacağım derken aslında tabii bu analistler tarafından bu tahminler yapılıyor. Öyle değil mi? Yatırım finansmanın da var, diğer aracı kurumların da var kar tahminleri. Dolayısıyla onların kabaca bir ortalamasını alacağım. Zaten onu da terminalde görüyorum. Şimdi bakalım 2022 yılında 6 aylık net karı demin söyledik zaten 3 milyar TL. 2023'te 6 aylık net karı 7.4 milyar TL. 6 aylık net karı. 2022'de yıllık 12 aylık 8.6 milyar TL. Şimdi bakıyorum zaten bu 6 aylık net karını geçen yıla göre değil mi bayağı arttırdı. 3 milyardan 7.4 milyar TL'ye çıktı. 2023 12 aylık net kar beklentisi de Geçen 2022'de 8.6 milyar TL'ymiş ama 2023'te tabii ki ilk 6 ayda bir önceki yıla göre ciddi karda artış olduğu için 2023'te de daha yüksek kar getireceği beklentisi var. Burada analistlerin tahminleri de terminalde en düşük 11 milyar TL, en yüksek de 16 milyar TL'ymiş. Ben baktım buna. Ortalaması da bunun, yani medyanına bakabilirsiniz, ortalamasına bakabilirsiniz. 13-14 milyar TL TOFAŞ'ın 2023 yıl sonu net kar getirmesi bekleniyor. 13-14 milyar TL. Şimdi bakıyorum o zaman 2023 yıl sonu hisse başı kar ne olacak değil mi Çağlar? Eğer 14 milyar TL kar getirirse ne kadar hisse senedi var dedik? 500 milyon. 14 milyarı 500 milyona böldüğümüz zaman da hisse başı karı ne olacak? 28 TL. Şimdi bakıyorum. Yani şimdi diyorum ki bunu buldum. 28 TL, tamam. Şimdi diyorum ki yani zaten şu an işte 11,5-12 FK'lardan işlem görüyor. Ortalama da 12 FK. Dolayısıyla şöyle bir şey, bunda tabii senaryo analizleri yapılabilir. Ortalama senaryoda, yani ortalama senaryoda, iyimser değil, ortalama senaryoda yine 12 FK'dan yıl sonunda işlem görecekse TOFAŞ, bak ortalama senaryoda, o zaman hisse başı karı da ne dedik kabaca? 28 TL, FK'sı 12, hisse başı karı 28 TL, hisse fiyatı da kabaca 28 çarpı 12'den ne olması beklenir? Kabaca 336 TL veya işte ne bileyim biraz daha marj koyarsınız. 336 ile 350 TL olması kabaca beklenebilir hisse fiyatının. Ama bu nasıl senaryo Çağlar? Ortalama senaryo. Öyle değil mi? Bu iyimser senaryo da olabilir. O zaman iyimser senaryo olduğu zaman buradaki tabii kar rakamı da belki bir miktar yükselebilir veya TOFAŞ o zaman daha yüksek FK'dan işlem görebilir. Öyle değil mi? Mesela burada 12 FK'dan değil de 14-15 FK'lardan işlem gördüğü zaman bu sefer 14 ile 28'i çarpacağım. Bu sefer ne olacak hisse fiyatı? Çok daha yüksek olacak. Çarpalım bakalım ne oluyor 14 ile 28'i. Tam olarak ben hemen söyleyeyim şimdi, tabii makine yok elimde, cep telefonumu aldım. Değil mi? 392, yani 14 FK'lardan işlem görürse hisse başı karı da kabaca 28 TL olursa o zaman 392-400 TL'lere kadar ne olabilir? Bir fiyat olabilir. İyimser senaryo bu ama kötümser senaryo da olabilir. Kötümser senaryoda da o zaman belki, değil mi? Tabii Türkiye'de biliyorsunuz her an her şey çok hızlı değişiyor. Öyle değil mi? Regülasyonlar değişiyor, başka şeyler oluyor. Kötümser senaryoda da o zaman daha düşük FK'lardan işlem görecektir. O zaman tabii ki ne olacaktır? Hisse fiyatında bir miktar düşme de olabilir. Ama şu anki fiyatta değil mi? 8 Ağustos 2023'teyiz. 300 TL galiba o civarlarda. Yani buna göre yatırımcılar ne yapabilirler? Hem iyimser senaryo, hem ortalama senaryo, hem kötümser senaryoda bir fiyat tahmini yapabilirler. Zaten baktığınız zaman da analist beklentilerine baktığınız zaman da terminalde bu civarda fiyatların olduğunu görürsünüz. İstiyorsanız hemen ona da bakabiliriz. Şuradan hemen açayım.
Onu da gösterelim yatırımcılara. Öyle değil mi Çağlar? Görsünler. Evet bak şimdi açtım, ben şimdi açtım. Tofaş'ın şu an için 12 aylık target price, yani hedef fiyatı analistlerin buradaki ortalaması 330'muş. Biz de 336 bulduk. Ama tabii ki buradan baktığım zaman bak Çağlar, 400 TL olanlar var, değil mi? Daha düşük olanlar var ama 350'ler var. Ortalamasına baktığım zaman 330 TL'ymiş hedef fiyatı analistlerin ortalaması. Biz de işte ona yakın 336 TL ortalama senaryoda öyle bir fiyat analizi yapmış olduk Tofaş'ta ilgili. Biz tabii bir de şunu söyleyeyim son olarak. Bu önemli bence. Tabii burada demin de söyledim. Tabii riskler her zaman var. Yani tabii Tofaş'a baktığınız zaman 2023 6 ayında mesela tabii sektörü burada çok iyi bilmek lazım. Faaliyet raporlarını okumak lazım. Sektörü iyi tanımak lazım. Mesela 2023 6 ayda Tofaş'ın yurt içi satışlarının arttığını görürsün ama yurt dışı talebin, yurt dışı satışlarının da azaldığını görürsünüz. Çünkü niye? Hala bu risk var. Şimdi Avrupa'da biliyorsunuz ekonomik yavaşlama riski var. Özellikle düşen imalat PMI'ler var değil mi? 50'nin bayağı altında 42-43'lere kadar düştü. Tabii ki bu da yurt dışı talep açısından Tofaş'la ilgili bir risk yaratıyor. Ama tabii dediğim gibi Tofaş her zaman söylüyoruz, köklü bir şirket. Yıllardan beri borsada halka açık. Ondan sonra sahibinin kim olduğu belli. Dolayısıyla iyi, uzun vadede her zaman sağlam bir şirket olarak nitelendirebiliriz. Uzun vadede tabii ki yatırım yapılabilecek bir şirket. Biz burada daha kısa vadeli bir analiz yaptık. Ama dediğim gibi aslında borsada, tabii borsa doğası gereği değil mi, riskli bir yer. Borsada aslında yatırımcılar risklerini azaltmak istiyorlarsa nasıl azaltabilirler? Daha uzun vadeli değil mi? Yatırımcı olarak risklerini de azaltabilirler. Son olarak da onu söyleyip kapatalım.
Teşekkür hocam. Bu bölümün de sonuna geldik. İzleyicilerimizden kanala abone olmalarını ve videomuzu beğenmelerini isteyeceğim. Eklemek istedikleriniz var mı hocam?
Yok Çağlar'cığım, çok teşekkür ederim. Herkese tekrar selamlar.
Yatırım Finansman.